Televizyonlarda ilk kez biz e, gündeme getirdik, dikkat çektik bu konuyu. E, iki hafta sonra bir gündeme geldi bu hadise yine.
Evet, sonunda yani ilgi gördü.
E, bir kısa özet yapar mısın?
İlgi gördü.
E,
Şimdi aktarayım. Biz o zamanki konumuz şuydu.
o fotoğrafları görelim.
Ee, Kıbrıs'taki, ya daha doğrusu şöyle bir gündem açmıştık biz. Şimdi İsrail nasıl kuruldu? Filistin topraklarını nasıl işgal etti? Önce küçük koloniler, sonra o kolonilere gelen yerleşimciler, daha sonra devlet olma talebi ve arkasından işgalin genişleyerek bir devlet haline gelmesi. Arkasında Batı'nın desteğini de işte Balfour Deklarasyonu'ndan sonra düşünün. bin dokuz yüz kırk sekizde de e, İkinci Dünya Savaşı'nın şeyiyle, travmalarıyla beraber büyük bir destek ve orada devlet kurdu.
Hı hı.
Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprakları üzerinde <clears throat> Siyonist kolonilerin oluştuğuna dair istihbaratlar geldi bize. Bunu aldık. Yani oradaki meslektaşlarımız, en başta Sabahattin İsmail, Sayın Sabahattin İsmail olmak üzere, oradaki meslektaşlarımız, milli gazeteciler, oradaki milliyetçiler, yerliler dediler ki ya burada, burada kim olduğunu bilmediğimiz bazı Yahudi iş adamları ve gene arkası, arka planını göremediğimiz bazı şeyler, şirketler buraya geliyorlar.
Evet.
<coughs> Orada resimde olduğu gibi şurada. Bunun gibi çok kocaman kocaman araziler alıyorlar. Buralara bazı siteler kuruyorlar. Bunların bir bölümü bütün yıl boyunca boş kalıyor. Kemal Hoca orada bize ek yapmış, dedi ki ya dedi bir yer var dedi, İsrail Mahallesi adı dedi. Öyle diyorlar.
Hocam siz de buyurun.
İsrail Evleri Mahallesi.
İsrail evleri diyorlarmış. Bakın.
Baksana.
Şimdi bunlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Yahudiler, İsrail vatandaşı Yahudiler ya da Kuzey Kıbrıs Türk vatandaşlığına geçmiş olan İsrailliler, yani pasaportu, K K T C pasaportu almış öyle İsrailliler veya onların bir şekilde ortak olduğu şirketler tarafından alınan topraklar. yirmi beş bin dönüm olduğu söyleniyor. Bakın dehşet bir rakam. <clears throat> yirmi beş bin dönüm. otuz beş bin yabancının bu şekilde mülk edindiği söyleniyor. Zaten Kıbrıs ufacık bir yer. Yani muazzam bir şeyden bahsediyoruz. Konumuzun şeyi buydu, esası buydu. Dedik ki ya burada bir sorun var. Siyonizmin yeni hedefi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olabilir. Neden? Çünkü haritaya baktığınızda İsrail'in güvenliği için, vaat edilmiş toprakların ele geçirilmesi ve güvenliği için Kıbrıs önemli bir noktada bir. İki, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti güçlü bir devlet değil. Neden değil? Çünkü dünya son derece adaletsiz bir şekilde bu devleti tanımıyor. Dünya bu devlete düşman. Bu küçük devletin tepesine çökmek için dünya birleşmiş. Öyle olunca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin paraya, yatırımcıya ihtiyacı var. Siyasi desteğe ihtiyacı var. Yani gelene çok denetleme de yapamadan buyur kardeşim iyi ki geldin demek zorunda kalıyor.
Evet.
Burada bir açık oluşmuş.
Gazeteci meslektaşlarımız da sağ olsunlar Kıbrıs'tan bu haberler geldi bize. Biz bunu gündeme taşıdık. İyi ki de taşımışız.
Çok önemli.
Arkasından başka yazar arkadaşlarımız, gazeteciler yazdı. Kamuoyunda bir şey oluştu, bir kamuoyu oluştu ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'ne kadar bu konu geldi. Bizim Dışişleri Bakanlığımızdan açıklamalar yapıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'ne konu geldi. Araştırma önergeleri verildi. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti acilen bu konuyla ilgili tedbir alacağını söyledi. Yeni yasa hazırlığı falan yapılıyor şu anda. Çünkü burada şöyle şeyler var bakın. Hülle şirketler var. Adam şirketi kurmuş. Bir şirket var. Şirketin efendim bilmem kaç yüz dönüm, bin dönüm aldığı arazi var. Üzerine de efendim bir şeyler yapılmış, bazısı yapılmamış duruyor. Bunlar böyle müstahkem alanlarda. Kemal Hoca söylemişti, çıkarmaya falan müsait alanlar olabilir demişti. Şirketin sahibi bir Amerikalı Yahudi. Adam ölmeye yakın. Adam ölecek, şirket miras kalacak. Kime kalacak? Bir karısı var, bir de oğlu var, ona kalacak. Karısına oğluna bırakmıyor şirketi. Ölmeye yakın Amerika'dan gelen bir başka Yahudi'ye devrediyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şirket o adama ait değil demek. Bu şirket başka bir fona, başka bir güce, başka bir gizli örgüte ait demek. E bu, bunun da anlamı şu. Tıpkı e, İsrail'de toprakların, vaktiyle Filistin'de toprakların örgütler tarafından, büyük kampanyalar, finans şirketleri tarafından satın alınıp, dernekler tarafından satın alınıp Yahudi yerleşimcilere dağıtılması gibi benzer bir senaryo Kıbrıs'ta işleniyor olabilir. Şimdi
C H P'liler niye konuşuyor bu konuyu?
kimler?
C H P'liler.
C H P'liler vallahi yani Kuzey Kıbrıs, Allah rahmet eylesin, her ikisi de hayatta değil. Sayın Erbakan ve Sayın Ecevit'in başarısıdır yani Kıbrıs. İkisi de bizim Kıbrıs fatihlerimiz. Birisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıydı. Yani utanç verici bir durum. Bunu konuşmuyorlarsa dönüp bir aynaya baksınlar. Yani bunu konuşmuyorsun, Kıbrıs'ı konuşmuyorsun, gidiyorsun P K K'yı desteklemekten başka esbab mucibesi olmayan bir hanımın elini vantuzluyorsun gidip.
Bu mudur?
Bu, senin işin buysa işte hikaye bu.
Hocam?
Bir de para para piyasasını anlatmak lazım.
Böyle gündeme geldik.
Burada bir de finans var. Yani Yahudi finansı var. Girmiş adaya artık. Fiziksel alımlar var. Bir de o finansı döndürmek için bir banka kurmuşlar. Bu banka bütün transferleri yapıyor. Yani Yahudi sermayesini aktarıyor buraya, alımları yapıyor. Ve buradaki iki bine yakın bir şirket grubundan bahsediyorlar. E, çok büyük bir rakam. iki bin, irili ufaklı iki bin adet anonim midir, limited midir bilmiyorum.
iki bin şirket.
Yabancı yatırımcı statüsünde ki sınır da yok toprak satımı konusunda K K T C'deki yasa olarak onu düzenlemeye çalışıyorlar şu anda.
Tabii.
Ama geç kaldılar biraz. Çünkü bunları tekrar e, el koymak bunları çok kolay değil. Para transferlerini kesmek çok kolay değil. Bu saatten sonra artık mevcudu koruyup daha genişlemesini engellemek lazım. Bir de bir de bu binaların büyük bir çoğunluğu boş.
Hiç değilse takip altında artık.
Yani kullanım dışı binalar yapılmış ve binalarda şu anda iskan eden miktar çok çok düşük. Sadece bu binalara, bu sitelere daha doğrusu birer ikişer bekçi tahsis etmişler. Onlar da çok büyük ihtimalle yerli gruplar, maaşlı çalışıyorlar. Hı hı. Onların kontrolünü yapıyor, bakımını yapıyor, idame ettiriyor. Bir şey için ama ne için tabii onu burada söylemek belki uygun olmayabilir. İkincisi, bu ada üç parçalı bir ada. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, bir de Akrotiri denen bir devlet var burada. Bildiğimiz devlet. Koloni bir devlet. Avrotos bölgesinde. Bu devlet İngiliz kolonisi. Başında bir general var. İngiliz general devlet başkanı orada. Bakın bu kadar net söylüyorum. Ve o iki tane üstte, çok kritik iki tane üstte neler var? İngiliz donanması var. İngiliz hava kuvvetleri var. İngiliz lojistik tesisleri var. Şimdi buraya kimler üşüştü?
Neydi bu devletin adı hocam?
Akrotiri.
Akrotiri'yi bir bulun bakalım harita üzerinde.
Akrotiri devleti.
Akrotiri devleti.
Batı egemen üsleri, Doğu egemen üsleri diye literatürde sovereign base diye geçer. Yani egemen üs. Dolayısıyla bu iki tane noktada şu anda olan biten şu bakın. Bir, İngilizler zaten orada. Egemen. bin dokuz yüz altmış anlaşmasında garanti altına almışlar. Süre yok. Sınır da yok. Yapılacaklar konusunda hesap vereceği tek kraliyet. İngiltere kraliyet ailesine hesap veriyor. Kraliyet toprağı çünkü orası. Şimdi bu topraklar o kadar stratejik ki Amerikalılar geldi şimdi. Orada yaklaşık yüz yirmi dokuz tane Amerikan subayı İngiliz üstünde ne yapıyor? Almanlar geldi oraya kendi birlikleriyle. E bir de e, Amerikalıların iki tane özel kuvveti var. Bir deniz özel kuvveti var, SEAL denen, yani bizim S A S komandolar gibi. Bir de kara komandosu <coughs> var, özel birlikler. Müşterek operasyon komutanlarına bağlı iki tane birlik o üslerde şu anda. Almanlar da getirdi birliklerini. Şimdi Hollanda ve İtalya da geldi arkasından. Fransa da geldi. Demek ki o üsler şu anda Gazze'deki İsrail katliamlarına lojistik destek, planlama desteği, harekat icra desteği.
İşte hocam.
Heh, çıkalım mı oraya tekrar? Bakın bunları veriyor orada.
Yok, bu yanlış yeri gösteriyor.
Daha gelmedi, evet.
Yok.
Yani Girit o şu anda.
File burası.
Yok, orası değil.
Yok.
Orası değil. Belki birkaç tanedir.
Demek ki
Buna benzer.
ya burada bir üs var ama bu üs ne maksatla kullanıyor? Gazze'deki katliamlara e, destek vermek için. Yani İsrail ordusunun şu anda bu arada Fransız kökenli, Fransız orijinli uçakların bu üslerden Tel Aviv'e defalarca uçuş yaptığı söyleniyor. Demek ki bu ara, insani ara, esir takası döneminde artık o bölgeden İsrail topraklarına bir takım mühimmat desteği falan yapılıyor. Planlamayı da burada yapıyorlar. Ama sadece bunun için değil bu. İşaret edeceğimiz tehlike şu. Orada bir harekat merkezi var. Hemen güneyimizde.
Ve o harekat merkezi hangi planları yaptı? Hangi bölgeleri tekrar ele geçirmek için hangi gücü kullanacak? Hangi toprakları bölecekler? Hangi ülkeler yeniden parçalanacak o bölgede? Ve kime karşı? Söyleyeyim hemen. Çıkayım mı?
Tabii.
Harita gelirse.
Ee, Kıbrıs haritası ver.
Şimdi önce şunu söyleyelim. Bakın orada İngiltere bu üsleri almak suretiyle
Kı Efendim?
Akrotiri'yi ben gö- göndereceğim şimdi arkadaşlar.
Akrotiri. Evet hocam. Burada burada bak. Hocam burada. Sopayı alabilirsiniz hocam, çubuğu.
Tam şurası, evet. Tam raf yazan yer.
ha işte bu.
Raf yazan yer. Tam orası, evet.
Burası.
Agrotur.
Biraz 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 e, açılalım.
Dikelya var bir de ileride. Dikelya.
Ee,
Büyütelim haritayı, belki daha iyi gö- görülebilir.
biraz açılalım. Geri gel.
Limasol, Limasol bölgesinin bir
Ha, bakın bir tanesi burada, şu bölgede. Şu bölgede. Bir tanesi burada.
Biraz daha açıl.
Şu bölgede. Akrotiri buranın adı.
Evet.
Burası Batı Egemen Üssü, şurası da Doğu Egemen Üssü.
Tamam.
Şimdi Akdeniz'deki altmış Anlaşması'yla biliyorsunuz Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluş anlaşmasında bu üslerin bağımsız ve egemen olduğu yazılır. Garanti altına almışlar ve süre yok dediğim gibi. Akdeniz coğrafyasından Süveyş'i kullanarak direkt Kızıldeniz'den Hindistan'a giden yolu garanti altına aldılar. Bir. Demek ki Akdeniz'deki güvenliği sağlıyorlar.
Hem de adanın en ön.
Evet, en uç. Değil mi? Biraz büyütürseniz bu bölgeyi boş görürsünüz.
Evet.
Yani herhangi bir şey <laughs> göremezsiniz, tesis falan. Şimdi iki, bu bölgede radarlar var. Çok güçlü radarlar. Büyütürseniz çapını göster.
Ömer hocam biraz büyütürseniz diyor Ömer. Hocam biraz büyütürseniz diyor.
Yani haritayı büyütelim. Çok fazla buraya Avrotor işte Akrotiri dediğimiz bölge.
Evet. Tamam.
Tamam, bunu gördük.
Orada göl mü var hocam?
Yani evet, bir, tam emin değilim. Tabii burayı görmek mümkün değil.
Hı hı.
Yeşil alan da olabilir, göl de olabilir ama yeşil alan gibi gözüküyor. Büyütelim haritayı. Büyüttüm derken yani şeyini büyütelim.
Kıbrıs'ın tamamını görelim.
Evet, Akdeniz'i görelim.
Kıbrıs'ın tamamını görelim. Biraz daha, biraz daha, biraz daha devam. Devam.
Heh, şimdi bakın bu bölgeden, bu bölgeden buradaki radarlar marifetiyle Türkiye dahil, Orta Doğu, Kuzey Afrika dahil, hatta inin aşağı kadar Mısır'ın tamamı elektromanyetik olarak kuşatma altında.
Evet. Yanaştır hocama.
Yani bu bölgedeki radarlar ta Kırım'a kadar, yani Ukrayna'nın güneyine kadar, altta Mısır'ın tamamı ve Kuzey Afrika, bu tarafta Suriye, bu tarafta da Yunanistan topraklarına ve karasularına kadar her yeri gözetleme, dinleme ve ölçme yapıyor. Ölçmeden kastettiğim şu. Olası bir hava saldırısında bu radarların ölçtüğü, işaretlediği yerlere atış yapabilirsiniz sağlıklı bir şekilde. Ya da hava savunma füzelerini buradaki yönlendirilen radarlarla bir şekilde ateş altına alabilirsiniz. Yıllardır bu yetenek var burada. Şimdi bu bölgeyi kullanarak şuradaki Tel Aviv'deki üsse sürekli uçaklar gidip geliyor. Bu süre içerisinde çok arttı bu miktar. İsrail destekleniyor. Yani yeni bir şeymiş gibi söylüyoruz ama bu bölgede yapılan faaliyet bu.
Az önce anlattığım ittifak da burada yönetiliyor. Burada bir karargah var. Bu korkutucu bir şey bana göre. Neden korkutucu bir şey? Bölgedeki herhangi bir gelişmede ilk müdahale edecek olan buradaki karargah ve buradaki fiili donanma. Nerede var başka? Hemen şeyde var. Yunanistan Dedeağaç'ta bir koca kara ordusu var. <coughs> Ve orada uçak gemileri var. Şimdi bakın.
Dost kuvvetlerin de ilk müdahale edeceği yer orası olur herhalde hocam.
Yani siz tabii <laughs> elbette ki ilk hedeflerden bir tanesi orası olacak. Şimdi bu tablo böyleyken, Türkiye'yi bile kaplarken bu elektromanyetik kuşatma, tabii Kürecik var. Romanya'da bir tane daha NATO radarı var. Gürcistan'da var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Yunanistan'da var. Nerede var başka? Suriye'de ve Irak'ta var. Artı nerede var? Gürcistan'da var. Yani düşünebiliyor musunuz? Çepeçevre bir tek Karadeniz'de problem var. Bunlar açısından oraya giremiyorlar çünkü.
Giremiyorlar.
Oraya girdiklerinde artık kuşatmanın kuzey cephesi de kapanmış olacak.
Kapanmış olur.
Romanya'nın kara tarafında. Ha, şimdi biz ne yapıyoruz?
Peki biz ne yapıyoruz'u da haftaya konuşacağız hocam.
Öyle mi?
Süremiz doldu.
Çok merak ederler ama.
Ba- ba- hafta e, merak etsinler ve haftaya.
Ama çok güzel bilgiler var o konuda yani.
Evet. Bu biz ne yapıyoruz kısmı e, haftaya uzun uzun konuşacağız hocam.
Tamam, bu manyetik dalgalarına karşı aldığımız tedbirler.
Tedbirleri konuşacağız.
Tamam, söz veriyoruz.
Söz.